Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz, sizlere Aptoide indirmeyi öğreteceğim. Yüzde yüz, yüzde yüz doğrudur. Ee, ilk önce şuradan Google'umuza giriyoruz. Buradan Aptoide. Şimdi buraya geliyoruz. Up, Aptoide'de istediğiniz oyunlara ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz.
Ama ilk önce Aptoide'den Aptoide indirmeniz gerekiyor telefonunuzda kalması için. Hep Google'a girmeyeceğiz.
Evet, abim geliyor.
Ben denedim vallahi işe yarıyor. Gerçek gerçek.
Ee, evet arkadaşlar, bazen böyle oluyor.
Dosya zararlı aslında hep oluyor desek.
Hep olmuyor ya.
Arada sırada veya hep şansımıza göre oluyor.
Neyse, Aptoide'e buradan girdik ya. Şimdi buradan istediğimizi indireceğim ben, istediğim bir şeyi.
Şimdi burada ama F N A F falan yok burada şimdi. F N A F'ı bulamıyoruz.
Neden? Çünkü bir şey aratamam.
Evet, amacımız burada Aptoide yük.
Aa, artabilirim.
Şimdi burada F N A F deyince başka oyunlar çıkıyor.
Mine
altı çıkmadı mesela.
Minecraft. Mesela gidiyoruz. Sonuçta
Minecraft Pocket Edition. Mesela
edisyon filan işte.
şimdi biz buradan Aptoide indirip gerçekten kullanımın gerçek kullanımını göstereceğiz.
Böyle.
Gerçekten kullanımını değil. İndir de oradan yükleyelim.
Oğlum bak dost, zararlı olabilir.
Evet, zararlı olabilir.
Ya arkadaşlar,
Yani şimdi sizin yerine biz risk alacağız. İndiriyor musun, indirmiyor musun?
indirmiyorum arkadaşlar ya.
İşte.
Ben o kadar cesaretli değilim. Tele telefonuma bir şey olursa ben bittim zaten ya.
Aslında virüs silmeyi bilmiyor muyduk lan?
Biliyorsun ya.
<laughs> Virüs silebiliriz aslında.
Ee, evet o, o şekilde indiriliyor. Oraya geldiğinizde in, zaten indir yazısını göreceksiniz.
Daha çok başka.
O şekilde de indirilebiliyor.
Hı hı.
Şuraya bir şey göstereceğim.
Son silinenler sıfır fotoğraf.
Mal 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 diye bir şey yaptım.
Neyse. Lan fotoğraflarımızı da göstermeyelim lan.
Fotoğrafım yok. Videodan bu kadar. Rolsina boy boy.